Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamam canım.
Bugün mesele beklemek değildi Aziz Bey. Anlaşma çok ağır geldi bize.
Nasıl ağır geldi anlamadım.
Anlaşma maddeleri bizi çok eziyor. Öyle maddeler koymuşsunuz ki.
Bir dakika, bir dakika. Sen şartları bizi eziyor dediğin anlaşmayı imzaladığın an Aziz Alkan'la çalışmaya başlayacağının farkında mısın? Böyle bir ayrıcalığın farkında mısın sen?
Farkındayız elbet Aziz Bey. Ama siz bizi ciddiye almadınız ki. Muhatap olarak karşımıza bir çocuk çıkardınız.
Çocuk. Mert mi çocuk?
Değil mi? Üstelik madde bağımlısı falanmış. Öyle duyduk.
Bana ağzından çıkanı kulağın duysun yoksa o ağzını dikerim.
Aman Aziz Bey, ne yapıyorsunuz?
Otur yerine!
Pardon, bir an göremedim seni. Bir de üstünü mahvettim. Pardon.
Sen sadece üstümü değil bugün her şeyi mahvettin.
Efendim?
Sana şöyle bir bakıyorum da saatini çoktan 500 dolar eder senin. Ama bugün milyon dolarlık anlaşmayı yedin sen.
Sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Ne biçim konuşmamı istersin güzelim? Hı?
Çek elini.
Çekmezsem ne olur? Ne yaparsın? Ha?
O elini
kırarlar. Lan sana ne oluyor? Manyak mısın? Bas git lan!
Ne yapıyorsun Kartal?
Sana böyle davranamaz.
Doğru, bir tek sen bana böyle davranabilirsin değil mi?
Sen gelsene benimle.
Ne yapıyorsun? Dur.
Gel.
İstemiyorum.
Gel. Gel de Aziz'in gerçek yüzünü gör. Hadi gel.
Bana bak bana. İşte karşındayım. Ne söyleyeceksen yüzüme söyle, aileme laf ettirmem.
Aziz Bey affedin ama.
Affetmem!
Al sana Aziz. Doya doya izle.
Var mı bana söyleyecek bir sözün? Ha?
Yok.
Duymadım.
Yok.
Duymadım. Duymadım.
Yok.
Selin. Selin.
Selin, iyi misin?
Ben gidiyorum.
Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Ne olur bırakın beni.
İzin ver açıklayayım.
Gerekmez.
Selin.
Esra.
Selin.
Bırak kolumu.
Bak. Orada olan şey her zaman olan bir şey değil. Aileme laf edildi Selin. Sevdiklerime toz kondurmam ben.
Aziz bırak kolumu!
Selin!
Baba ya bırak şunu gitsin nereye gidiyorsa be.
Sus sen! Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Ya bana niye bağırıyorsun be?
Mert! Mert ne yaptın?
Lan kahretsin. Çekil şuradan. Kahretsin hepinizi be.
Çabuk koş şunun peşinden çabuk.
Mert buraya gel.
Selin, lütfen.
İyi geceler.
Baba ne oldu?
Her şeyi mahvettim. Her şeyi.
Mert! Mert dön, ne yapıyorsun? Arabamı getir çabuk. Çabuk çabuk.
Babacığım,
Abi.
anlatmayacak mısın ne oldu?
Beni yalnız bırakın.
Esra. Hadi biz çıkalım.
Sen de git.